Ben de dedim bana bir şey gelirse ben paylaş paylaşırım yani, sorun yok benim için. Daha öncesinde demiştim yani, daha önce hiç şey yapmadım, ona rağmen elimden geldiğince arkadaşlara hani sürekli para da atıyordum. Elimden gelen her şeyi yapıyordum ama hayatım benim
Aa bak D Z'ler girmiş.
başı geldi.
Ya.
Adam var. Şu taraflarda falan duyuyorum. Ne koyayım, bu neymiş ya?
Buraya biri düştü.
Ha şurada adam. Merhaba tatlım, ben geliyorum.
Evet bak buraya şey atıyor. Gel burada burada. Neyse ben aldım.
Öbürü nerede?
Öldü öldü.
Tamam bitti mi bunlar?
Aha kaldır.
Adamlar var orada fazla.
Nerede infosu var?
Burada.
Şurada. Tamam.
Adam uçtu gitti lan. Oğlum adam yok oldu.
Ha düşüyor biri.
Arkadaşı da burada bir yerde.
Helal.
Adam arkadaşını da gördüm.
Atladım atladım orada.
Tamam bitti bitti. Ben şu tepeye çıkacağım bakayım adamlar nerede diye hayatım bekliyorum.
Lan bu. Ben kat söylesem mi ya? Drop'tan sonra mı söylesem?
Adamlar göremiyor ki beni.
Önde çatışma var.
Şurada adam.
Zıplayacağım.
Şurada şurada. Kırmızı işte, kırmızı işte, kırmızı.
İçeride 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 biliyorum gördüm.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Vurdum onu.
Hadi oğlum öleceğim. Bir H P'si kaldı adamın aşkım.
Gireceğim dur. Öldü.
Bitti mi? Bitmedi. Hayır.
Yok. Aa.
Nereye düşüyor? Dur bakayım.
Biz burada durmayalım.
Arkadaş doğmadan onu öldürelim hayatım. Adam atladı.
Biraz zor ya. Drop bize düşüyor. Gel.
Adam düştü. Bir tane adam şurada var.
Dur. Tamam drop.
Adam sıkat diyorum. Adam önünde.
Ha. Ay.
Bir H P.
Vurdum diğerine. Aşağıdakine vurdum.
Ben de ben de ben de ben de.
Drop'a git.
Korusana.
Koruyacağım. Bekle. Bakamıyorum şu an. Bakmıyor gel.
Amına koydum bunu oğlu.
Ya çıkıyor. P doksan bu ha.
Bir dakika sakin sakin. Tam bırak, öldü öldü.
Hadi. Ha, öldürüyoruz öldürüyoruz. on kişi var. Gittim ben ona. What?
Uçamıyorum. Adamı gördüm.
Drop'u almasın. Gördüm gördüm ben de gördüm.
Ben bu adamları öldürüyorum ama bu amına koydum oğulları eksilmiyor.
Vurdum bir tane. Dur dur. Şurada bir tanesi vurdum.
Adamın Scar var. Ananı sikeyim ya.
Bir şey olmamış.
Nereden ateş etti o? Bak görüyorsun değil mi?
Ben şuna vuracağım. Dur. Şurada drop.
Adam önümüze vurdum. Burada adam.
Tam sağımızda da var.
Tamam bu artık elendiler amına koyayım sonunda.
Şurada var. Öldürsene kardeşim.
Adam burada lan. Aa doğru görmüşüz.
Bir tık yapıyor.
Sen soldakini vur, soldakini vur, soldakini vur.
O love. Tamam bakıyorum.
Vay amına koyayım. Tamam aşkım buraya gidiyor.
Al seni.
Öldü o.
Ben evlerin içine çok dikkat et.
Evet, o yüzden işte ben biraz daha map daha küçülsün diye oynuyorum şu anda. Biliyorum adamı bak, mermi atıyor.
İçeride.
Tamam sen biraz şey yap, ben çok iyi arkalamış olmam lazım şu an herkesi.
Evet. Göstermiyorum.
Zıplıyor.
Benim yakınımda adam.
I cannot do anything aşkım, sorry.
Bekle. Burada tam dibimde. Manyak. O soldan peekledi biri. O benim. Tepede.
Gördüm gördüm hayatım, gördüm. Gördüm ama. Yapacak hiçbir şey yok. Adam dünyayı vurdu kardeşim.
Var ya.
Bak dünyayı vurdu adam ya. on iki kill almış Scar'la. on iki amına koyayım.